Ya gel. Ah aferin ya. Beni o kadar uğraştırıyorsun. Osturuklu tutişe bahane ne?
Madre Santa! Che orrore!
Bir de anlasam kime onu bu tatlı dille sana söyledim. Bayağı sansürlemişsin, sağ olasın. Babamın lafını söyledim. Sana değil, aklıma geldi. Senin babanın lafını.
The violence and the guards
Kayseri lafları böyle olur usta. Merlin nerede? Arkadaşlar ben Twitch'te, TikTok'ta, YouTube'da yayındayım. Hala beni bir yerde sınırlandırmaya çalışmayın.
functional as ever.
Alışın artık. Ana göreve gideceğim hızlıca. O tırmanma kancası çıkana kadar. Bir dakika abicim ya, çık. Ana göreve gidiyorum.
Take it from behind!
Ben de diyorum ne yapıyor? F'ye basmamışım. Heh, bir de sen çarp.
Just be ready to strike when the time is right.
Çoğunu öldürünce zaten bakacaklar, öldüremiyorum, gidecekler zaten de. Oo. Tamam. Çoğunu öldürünce derken biraz büyük konuşmuşum. Şunları öldüreyim önce de. Bir dur lan.
Pazienza! Just be ready to strike when the time is right.
Bu oyunda kılıcı sevmeyen tek kişi ben miyim ya? Lan dur dur, öyle kaçılmaz ondan. Heh. Kaçamadık. Ya gene mi sen vurdun? Çık oğlum. Şansıma vurup duruyor. Bu sefer yakaladım ama. Lan canı inmiyor. En sevmediğim iş bak şimdi.
Let's try it again.
Mesela bunlara suikast yapıyordu önceden. Sal Aa, yavaş. Yavaş oğlum yavaş. Can basalım. Bu da gitti. Bu da gitti. Var mı başka arttıran? Lan bir tane göreve gireceğim. Ölsem daha iyiydi aslında.
Ready to strike when the time is right.
Lan hayır hayır. Ben gene ondan dayak yedim ya. Tamam, bu da öldü. Bakacağım mesaja bir saniye.
Senin <laughs> yapacağın savunmanın. Hadi oğlum. Size korkusuzluğu kim öğretti? Bir daha vursana sen bana ama normal vur, ver. Ver şunu bana. Ha? Gel şimdi bakayım nasıl vuruluyormuş gör. Sonunda. Selamünaleyküm. Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor. Aleykümselam, hoş geldin Merlin.
How best to get inside?
İnşallah ungun bungun demeyeceksin. İçeriye en iyi nasıl girilir, duvara tırmanacağım ve aa bu çok kötü.
Scale the wall.
Bu kadar uzaktan asla atlayamam.
Never make that jump. To find another way.
Başka bir yol bulmalıyım. Bak şimdi. Hırsızlar giriyor içeriye. Ve bu da bizden çalan kız. Bak şimdi. Bileğinden bir şey çıkarıyor. Suikastçının bıçağını çıkardığı yerden. Bak şimdi. Dur lan, yapmadı. Kendi normal tırmandı. Ben bunu böyle hatırlamıyordum bak. Yardımına ihtiyacım var.
I remember you.
Hey, seni tanıyorum.
We need to go!
Gitmemiz gerek.
You never did apologize for knocking me over.
Beni devirdiğin için özür dilemedin.
Now!
Hemen.
Va bene, where to?
Evet tamam, nereye?
The water!
That doesn't exactly narrow it down.
Suya mı? Pek açıklayıcı olmadı. Bunun izi kalacak. Rusa'nın nereye gitmek istediğine yardım et.
I'll make sure each of you dies too.
Kendime güzel bir silah bulsam iyi olacak. Silahlara özellik eklemişler. Saptırır maptırır ama saptırmıyor. Bana saptırması full bir silah lazım. Bak saldırıyorum. Hepsini savuşturuyor zaten. Bunun normalde şey vardı ya. Dur bakayım.
Goddamn archers!
Bunda yok ya. Lanet okçular. Bacağından vurdu ya. Bak şimdi yazmışlar. Memleket Afyon kullanılmıyormuş. Bir saniye. Ben de Afyon lafı söyleyeyim. Tamam, <laughs> yankılanıyor. Bu Afyon Kalesi'ne çıkanın büyürmüş. <laughs> Yalı çapkın izliyorlarmış. Kaçlısın ben iki bin on. Oğlum iki bin onda ben oyun oynuyordum. Abi ben ailemden ayrıyım çünkü. Bu bir tık üzdü. Bu bir tık üzdü.
Goddamn archers!
Ama ona bir şey diyemem. İnan bir şey diyemem. Bir şey çünkü benim de anca yaşamam lazım ki ki yaşamadım.
Goddamn archers!
Ne varsa bir isteğin gel söyle, ben halletmeye çalışırım bu arada.
Quickly, they're getting closer! All right, you bastards, who wants to die first? Quickly, they're getting closer!
Adam aynı hareket yapmaktan artık şey oldu. Bak gene deniyor. Çünkü bunları düşman olarak algılamadı. Şimdi algılayacak ama.
What are you doing?
Tamam, sanırım anladım. Aynen. Aynen. Aynen aynen aynen. Lan bu diğer tarafa koşuyormuş.
What are you doing? Hurry up!
Az daha görev gidiyordu. Kadınları anlamak çok zor. Erkekleri anlamak da zor oldu. Bak.
What are you doing?
Ben de bilmiyorum ne yapıyorsun diye soruyor.
Better off on my own.
Tamam, bunları normal öldürüyoruz, tamam mı? Bak şimdi. Sanırım anladım. Şuna gelince böyle yapıyorsun. Bunu da tek de takıyor zaten. Açamam ki şu an. Üzüldüm sana dersen zarara gireriz. Ona üzülmemelisin. Niye çocuğa üzücü bir durumda olduğunu söylüyorsun?
Quickly, they're getting closer. Quickly, they're getting closer.
Bir dakika.
I'd be better off on my own.
Bak böyle durumlarda.
I'd be better off on my own.
Heh. Tamam. Tamam peki, sever misin? Yollayayım. Mantıklıydı. Mesela. Merlin burada mısın? Ses ver. Ben gene düştüm yere. Oyunu bir tık hızlandırayım bence ya, dur. Zaten ablamız topal anca gidiyor. Ben de takip edemiyorum. Hırsızların yanına mı geliyoruz? Aynen öyle. Bu da bir topallıyor bir topallamıyor.
Ah, Cristo, my leg.
Oo. Bizi kesmesin şimdi yanlışlıkla.
I never did catch your name.
Adını öğrenemedim Rosa.
Onorato, Rosa.
Seninle tanışmak bir şeref Rosa. Biliyorum.
What do you mean I know?
Biliyorum ne demek. Karı yere düşürdü direkt yalnız. Saldır bakayım. Bir daha.
Don't be shy. Come now.
Sanırım bundan sonra böyle yapacağım.
Ezio, what are you doing? Come here! Oh, are you all right?
I agree. Lead on.
Şöyle hatırlamamaktan değil de alışmak meselesi var ya, alışınca bir şey olmuyor hatırlasan da. Alışmak sıkıntı birazcık.